Terin nereye akıyor ve kanın nereye akıyor? Bu üçünü belirle, cennetlik misin, cehennemlik misin kendin belirleyebilirsin. Gözyaşın, yani duygularını kime veriyorsun? Duyguların neyin uğrunda gidiyor? Bir şeyhin kölesi mi oldun? Bir ideolojinin, bir liderin kölesi mi oldun? Yoksa Allah ve Resulünün uğrunda mı kederleniyorsun, seviniyorsun? Bir gözyaşı, iki ter. Terini nereye akıtıyorsun? Enerjini nereye sarf ediyorsun? 24 saatini nerede geçiriyorsun? Buna dikkat etmek zorundasın. Bu 24 saatin kime yarıyor? Bu senin cennetlik mi cehennemlik mi olduğunu belirleyecek. Bir de kanını nereye akıttığına dikkat edeceksin. Ne uğrunda öldüğüne dikkat edeceksin. Allah'ın ve Resulünün yolunda mı ölüyorsun? وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا السُّفْلَى وَكَلِمَةَ اللّٰهِ هِيَ الْعُلْيَا. Allah'ın kelimesini yüceltmek için mi ölüyorsun? Yoksa batıl davalar uğrunda mı ölüyorsun? Gözyaşını, duygularını nerede harcıyorsun? Terini, enerjini nerede harcıyorsun?